Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh sadikul vaadil emin. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La temuttenne ayneyk ila ma metta'na bih. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum emma ba'd. Alinasyon diye bir kavram var. Türkçesi kendine yabancılaşmak. Derealizasyon da diyorlar. Yani insanın aslına, özüne yabancılaşması, kendini kaybetmesi, bir başkası gibi olmaya çalışması, başkasını taklit etmesi, başkasına özenmesi, başkası gibi olmaya çalışması, başkasına imrenmesi. Bütün hayatını ve çabalarını başkası olmak için kullanması, seferber etmesi. Buna alinasyon diyorlar. Aline olmak insanın mankurtlaşması, kendine yabancılaşması demek. Manipülasyon var bir de. Başkalarının eliyle bizi değiştirme çabası. Yaban ellerin bizi şekillendirmesi. Bir de asimilasyon var. Yani erimek. Aynen suya attığımız şekerin erimesi gibi. Asimilasyon. Bugün alinasyon. İçinde bulunduğumuz tehlike. Ayet-i kerimede Rabbimiz ehli dünyanın, kafirlerin servetlerine, mallarına, görkemlerine, heybetlerine, kabile güçlerine, silah güçlerine, taarruz güçlerine, insan gücüne, her türlü egemenliğine, hegemonyasına, baskı ve gücü kullanma kabiliyetine hepsi içine girer. Sakın gözünü dikme. Sakın tav olma. Sakın seni gıdıklamasın.
La temuttenne ayneyk ila ma metta'na bih. Biz onlara verdik. Karun'a verdik. Nemrut'a verdik. Firavun'a verdik. Ve emsallerine verdik. Dünyaya dair birçok şeyin sahibiler. Fakat sakın onlara gözünü dikme. Uyarıyor Efendimiz. Efendimiz bir deve cinsinden gözünü alamazmış. Ne zaman görse böyle döner bakarmış. Bu ayet indikten sonra o deve cinsine bakmaz olmuş. Uyarıya alıyor yani. Tamam. Çünkü o seni gıdıklar. Yumuşak karnın. Tuzağına düşebilirsin. Seni cezbedebilir. Hani derler ya, aynı yere çakan çatal kazığı ikiden birine eder yazığı. Yani insan çatal kazığı bir yere çakamaz. Mutlaka bir ayak kırılır. O yüzden de mesela bizim deminki sohbette de alakası var. Tek kimliğimiz olmalı. Tek kimlik. Tek yüzümüz olmalı. Çift kimliklilik sorundur. Maske takmak. Maskeli baloyu biliyorsunuz değil mi? Hep batıdan çıkıyor bu şeytanilikler. Maskeli balo. Kimin ne olduğu belli değil. Maske takmış. Baloda. Her türlü kıyafete girebilir. Her türlü rütbeyi edinebilir vesaire. Yani ayet uyarıyor bizi. Diyor ki kendine yabancılaşma. Tamam. Kendine yabancılaşan bir insan, alinasyon tuzağına düşen bir insanın arkadaşlar ahval ve şeraitini ele alalım. Bir insan eğer kendine yabancılaşmışsa, bir, kendisi kalamaz. Çünkü özünü kaybetti. Aslını kaybetti. İki, benzemeye çalıştığı gibi de olamaz. Çünkü o değil aslı. Anlatabildim mi? Özünde o yok. Şöyle bir örnek verelim. Bir erkek var, kadınsı hareketler ortaya koyuyor. Erkek kaldı mı? Hayır. Kadın oldu mu? Hayır. Ya da tam tersi. Kadın var, erkeksi tavırlar sergiliyor. Kadın kaldı mı? Hayır. Peki erkek oldu mu? Hayır. Demek ki yabancılaşan bir insan, aslına yabancılaşan bir insan kendisi kalamaz. İki, benzemeye çalıştığı kimse de olamaz. Hani el menziletu beynel menzileteyn. İki ara bir dere. Ne o ne o. Üç, kimliksiz kalır. Birisi onu tarif edeceğinde nasıl tarif edecek? Kimliği yok. Dört, sıkışır. Evet, sıkışır. Tamam. Ne olduğu belli olmaz bir durum arz eder. Sıkışır. Arada kalmışlık hastalığına yakalanır. Beş, benzemeye çalıştıklarının ahmak müşterisi olur.
Ahmak müşteri. Dövme. Kaç para olsa yaptırır. Tamam. Küpe, halhal kaç para olsa satar. Efendim saç stili, kılık kıyafet tarzı, moda, efendim benzer popüler kültürün ne kadar yığdığı şey varsa müşteri olur. Hatta benzemeye çalıştığı şeytanlar cumasına kara der. Ahmak müşteriyi toplar. Tamam. 5'e satacağını o gün 2'ye satar. Yine kazanıyordur. Bizimki ahmak müşteridir. Niye? Çünkü mankurtlaşmıştır. Aline olmuştur. Kendine yabancılaşmıştır. Yani benzemeye çalıştıklarının ahmak müşterisi olur. 6. Savrulur ve kaybolur. Bir yerde bulamazsın. Çünkü kaybolmuştur. Diyor ki hadiste, men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim hangi kavme benzemeye çalışırsa o onlardandır. Bizi var ya, inandığımız temel değerlerden koparacak o kadar risk taşıyan eylemlerimiz var ki. Efendimiz bir gün çarşıyı denetliyormuş. Bir buğday satıcısının bakliyat dükkanının önünden geçerken çuvala elini daldırmış. Bakmış çuvalın altı ıslak. Üst tarafta kuru buğdaylar, altta ıslak. Çağırmış dükkan sahibini, demiş bu ne? Demiş ki ya Resulallah, öyle yapmasam satamam. Öne domateslerin iyisi, altına çürüğü. Tamam. Salatanın, kabağın, patlıcanın. Efendimiz demiş ki bizi aldatan bizden değildir. Sen şu anda kendine yabancılaştın. Aslını kaybettin. İnancın sana bunu amir değil. Zaten bir insanın kendine yabancılaşmasının temelinde inanç sorunu yatar. Eğer inançta problem varsa bu mutlaka eyleme yansır. Arkadaşlar, ağaç varsa gölge var. Ağaç yoksa gölge var mı? Hayır. Ağaç imandır, gölge ameldir. Ağaç varsa gölge var. Ve ağaç ne şekil duruyorsa gölge de o şekil yansır. Yani kendimize yabancılaşıyorsak temelinde inanç sorunu var demektir. O yüzden Efendimiz ne söylemiş olabilir o esnafa? Harika ölçü. İki ayrı fiyat koy. Tamam. Ayır. Ya ne kadar somut güzel bir çözüm önerisi. Ya mübarek, ıslak buğdaya 8 dinar de, kuru buğdaya 10 dinar. Bu kadar basit yani.
Hem dünyanı kurtar hem ahiretini. O kadar harika bir öneri. Ya o kadar spot cevaplar var ki Efendimiz'in. Okudukça hayran oluyorum. Ya Resulallah, yakınlarımdan en hızlı, en çabuk hangisine infak edeyim? Ne kadar harika cevap. Kapısı sana en yakın olana. Ne kadar güzel çözmüş. Ben olsam var ya 10 gün düşünürüm ha. En hikmetli cevap ne olur diye. Kapısı sana en yakın olana. Benzer birçok örnek var. Dolayısıyla insan kendine yabancılaşmamalı. Peki nasıl başaracağız bunu? İçerideki cevheri harekete geçirerek. Yani inancımızı gözden geçirerek. Enfal suresi miydi? En'am suresi 83 müydü? Bismillah. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İman edenler ve imanlarına zulüm, pislik, kir karıştırmayanlar, bulaştırmayanlar var ya, işte onlaradır emniyet.
82. En'am 82.
En'am 82 mi? İşte onlaradır emniyet ve onlar doğru yolu bulan, hidayete eren kimselerdir diyor Rabbimiz. Ne kadar güzel. Rabbimiz bizi manipülasyon muhatabı çelimsiz Müslümanlar olmaktan korusun.
Amin.
Rabbimiz küfrün sıvısı içerisinde eriyerek asimile olmaktan bizleri korusun. Rabbimiz bizi her türlü alinasyon, kendine yabancılaşma tuzağından mahfuz kılsın diye dua edelim. Rabbimiz bizi tek kimlikle rızasına mutabık bir hayatı yaşamaya hepimizi muvaffak eylesin.
Amin.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Allahümme hasibna hisaben yesira. Allahümme ansurna nasraddin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin ve ezille şirke vel müşrikin. La ilahe illa ente subhaneke inna kunna minez zalimin. Elhamdülillahil hamdel kamilin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekameti şani şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid ve selamun alel murselin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
La ikrahe fi'd-dîni kad tebeyyene'r rüşdü minel gayy femen yekfur bit-tâgûti ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil vuthqâ len fisâme leha vallahu semî'un alîm. Bakara suresinden bir ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Dinde zorlama yoktur. Zorlama dinde yoktur. Her insan iradesini dilediği gibi kullanabilir. Sonucuna katlanmak şartıyla. Hak ile batıl, gündüz ile karanlığın, gece ile gündüzün ayrıştığı gibi birbirinden ayrışmış, ayrılmıştır. Kim tercihini karanlıktan yana yaparsa, kim Allah'a imanı bırakır da tağuta yandaş olursa, o yolunu kaybetmiştir. İman edip de tağutu inkar edenler kopması imkansız bir kulpa yapışmıştır. Evet, kopması imkansız bir kulpa yapışmıştır. Muhakkak ki Allah kapasitesi sonsuz ve sınırsız olan ve ilmi her şeyi kuşatandır. Rabbimiz bu ayetlerin ilahi murada uygun bir şekilde anlayarak hayatını sürenlerden kılsın bizi.